1960'lı yıllardan bu yana neredeyse hiç gözükmeyen ve herhangi bir tespitin yapılmadığı Marmara Denizi'ndeki orfozu arkadaşlarımız görüntülediler. Video çekimlerini yaptılar. Balıkesir Büyükşehir Belediyespor Zıpkınla Balık Avı takımı sporcuları Fırat Yağcı ve antrenörü Sedat Osmanoğlu tarafından yapılan bu tespit gerçekten milat açısından çok önemli. Marmara'daki biyolojik çeşitlilik açısından çok önemli. Bu anlamda arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bu orfoz balığı bizim sularımız açısından çok değer ihtiva eden bir tür ve uzun yıllardır da bu anlamda bir tespit yapılamamaktaydı. Bilim camiasından da bununla ilgili somut tespitleri mevcut araştırmalarımda yapma fırsatı bulduk. Özellikle Adnan Menderes Üniversitesi'nde Profesör Doktor Murat Bilencioğlu hocamla yaptığım görüşmelerde bunu teyit etme imkanı bulduk. Dolayısıyla Marmara Denizi'nde bir orfoz somut olarak arkadaşlarımız tarafından ortaya kondu, çekimleri yapıldı. Kapıdağ Yarımadası'nda, İlhanlı Köyü açıklarında takriben 22 metrelerde güzel bir tespitin hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bandırma'daydı değil mi hocam?
Bandırma, evet, Bandırma'da. Kapıdağ Yarımadası açıklarında, İlhanlı Köyü açıklarında 22 metrede arkadaşlarımız orfoz balığını 1960'lı yıllardan itibaren görülmeyen orfoz balığının çekimlerini yaptılar, tespiti somut olarak ortaya koydular.
Marmara'da sporcum Fırat Yağcı'nın bu çekmiş olduğu su altı görüntüsü Orfoz'la ilgili bize Marmara'nın müsilaj sonrası canlanmanın ne kadar da önemli olduğunu bizlere gösterdi. Dediği gibi ilk defa Marmara'da bir orfoz balığına rastladık antrenmanlar esnasında. Bu anlamda Büyükşehir Belediye'mizin ve Çevre Bakanlığımızın yapmış olduğu müsilajla ilgili temizliklerin ne kadar yerinde ve verimli olduğunu düşünüyoruz. İnşallah geleceğimiz için umut olan bu görüntüleri de sizlerle paylaşıyoruz.